Bugün sahilde yürüyüş yaparken kumsalda ölü kuşları gördüm. Bunların ölüm nedenlerini araştırmasını istiyorum. Bu kuşların ölüm sebebinin ne olduğunu bilinmesi gerekir. Çünkü bayağı var bunun içinde. 20-25 tane yakın kuş ölmüş durumda şu anda. Bu doğanın dengesinin bozulmaması nedeniyle bu kuşların ölmemesi gerekiyor. Biz denizden yeterince faydalanıyoruz. Bunun balığını yiyoruz. Yazın denize giriyoruz. Yani bu kuşların da burada bir yaşam alanları var. Bu yaşam alanlarını bizim daraltmamamız gerekiyor. Bunların da kendi doğada yaşamaları gerekiyor. Bunun için gerekli çalışmaların yapılmasını istiyorum.